Herkese selam arkadaşlar. CRYPTO ONLINE YouTube kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Bitget borsasının yeni bir ürününü inceleyeceğiz arkadaşlar. Bitget bu ürün üzerinde uzun süredir çalışıyor ve şu an beta aşamasında, henüz herkese erişim açık değil. Fakat siz bu ürüne nasıl erişebilirsiniz? Videoda bundan da bahsedeceğim ve bu ürün ne işe yarar? Bunların hepsini anlatacağım. Dilerseniz daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar, ürünün ismi GetAgent. Agent neydi? Yapay zeka ile ilgilenen arkadaşlar bu konuya hakimdir. Bir sanal asistandır arkadaşlar bu agentlar. Sizin tarafınızdan verilen komutlara uyum sağlarlar, piyasa analizi yaparlar. Bu sanal asistanlar sizin vermiş olduğunuz görevleri yaparlar arkadaşlar. Burada zaten Bitget GetAgent nedir sorusuna şöyle yanıt vermişler. Bitget GetAgent yapay zeka teknolojisini kullanarak kripto para alım satım sürecini basitleştirmek ve alım satımı sohbet etmek kadar kolay hale getirmek için tasarlanmış dünyanın ilk hepsi bir arada kripto para alım satım asistanıdır. GetAgent 50'den fazla profesyonel alım satım aracını entegre ederek piyasa analizi, strateji oluşturma, risk değerlendirmesi ve işlem yürütmeyi kapsayan tek noktadan hizmet sunar. İster yeni başlayan, ister profesyonel bir yatırımcı olur. GetAgent doğal dil etkileşimi aracılığıyla kişiselleştirilmiş alım satım desteği sağlayarak piyasa fırsatlarını zahmetsizce yakalamanızı sağlar şeklinde bahsetmişler arkadaşlar. Bu bölümde öne çıkan özelliklerinden şöyle bahsedilmiş. Profesyonel düzeyde istihbarat araçları. Yani bu ne demek? 7/24 piyasayı öngörebiliyor arkadaşlar. Gerçek zamanlı olarak piyasa takibi yapıyor, haber takibi yapıyor, teknik analiz yapıyor. 50'den fazla aracı kullanarak piyasayı analiz ediyor arkadaşlar. İkinci özelliği doğal dil etkileşimi. Bu da karmaşık menülerden kurtulun şeklinde anlatmışlar. Burada isteklerinizi doğal bir şekilde bir arkadaşınızla konuşuyor gibi ona söylüyorsunuz. O da sizlere bu söylemiş olduğunuz bilgileri işliyor ve buna göre net bilgiler sunuyor. Bir diğer özellik kişiselleştirilmiş deneyim. Bu da şu anlama geliyor. GetAgent yapmış olduğunuz işlemleri de analiz ediyor arkadaşlar. Siz nerede işlem alıyorsunuz, nerede kapatıyorsunuz, ne kadarlık bir kar hedefiniz var. Sizin stratejinizi analiz ediyor ve size özel bir deneyim sunuyor. Yine tek noktadan çözüm, az önce bahsettiğim şeyler, 7/24 piyasayı canlı olarak izliyor ve hepsi tek bir sohbet içinde ve Lightning yürütme özelliği de tek tıklamayla işlemlerle fırsatları anında yakalayabiliyorsunuz. Bu da spot ve on-chain ticareti için büyük bir avantaj. Burada arkadaşlar 3 basit adımda başlayın şeklinde nasıl başlayabileceğinizi anlatmışlar. Ben burayı hızlı geçeceğim. Çünkü az sonra zaten videomda bu adımları yapacağız. GetAgent arkadaşlar bizlere 5 farklı noktada yardımcı oluyor. Bunlardan bir tanesi pazar izleme ve fırsat keşfi konusunda, teknik analiz desteği konusunda, Meme coinlerde fırsat yakalamanız konusunda, portföy yönetimi konusunda ve otomatik ticaret konusunda arkadaşlar yardımcı oluyor. Dilerseniz o zaman Get Agent'a girişimizi yapalım. Ben de sizlerle beraber ilk defa videoda kullanacağım. O yüzden biraz heyecanlıyım. Arkadaşlar, ben videonun açıklama kısmına bu bölümün linkini de bırakacağım. Bir kodunuz yoksa burada kod al bölümüne tıklamanız gerekiyor. Daha sonrasında bizleri bu şekilde bir ekran karşılayacak arkadaşlar. Sağ alt bölümde erken erişime ulaş tarzında bir yazı var. Burada sizlerden 3 adet cevap istiyor arkadaşlar. Birinci soruda ne kadardır kripto paralarla ilgilendiğinizi yazmanızı istiyor. İkinci soruda bir tweet atmanızı istiyor ve bu tweetin linkini buraya eklemenizi istiyor. Son olarak da arkadaşlar bunu ne için kullanacağınızı yazıyorsunuz. Daha sonrasında gönderiyorsunuz ve ekip inceliyor. Sizler için bir kod gönderiyor arkadaşlar. Benim bir kodum var. Size tanıtmak için bir kod aldım ekipten. Kodu girip try now diyorum ve arkadaşlar başarılı bir şekilde onaylandı. Burada start now seçeneğine tıklıyorum. Şartları kabul ettiğimi söylüyorum ve ChatGPT benzeri bir ekran bizleri karşıladı. Burada hazır sorular var arkadaşlar. Bu sorulardan istediğinizi sorabilirsiniz. Mesela şu anda Bitcoin'de vadeli işlem açmak uygun mu tarzında bir soru var. Bunu soralım. Uygun mu? Şu an piyasayı analiz ediyor arkadaşlar. Strateji belirlendi. Adım adım profesyonel analiz başlatıldı diyor. Şöyle detaylarını da inceleyelim. Şu an arkadaşlar tüm analizleri tamamladı ve bizlere güncel bir tablo çıkarttı. Burada 24 saatlik hacmini, pazar sıralamasını, güncel fiyatını görüntüleyebilirsiniz. Burada teknik analiz bölümünden arkadaşlar RSI seviyesini, Bollinger Bandlarını, destek ve direnç bölgelerini görüntüleyebilirsiniz. Korku ve açgözlülük endeksine burada dikkat çekmiş. Piyasa dinamiklerini incelemiş, haberleri incelemiş. Genelde long tercih edildiğini burada söylemiş ve genel olarak giriş stratejisi bize şu şekilde belirlemiş arkadaşlar. 118.500, 119.000 mevcut destek bölgesinden giriş yapabilirsin diyor. Zarar durdurmayı 117.200'de ayarla diyor. Stop da koyduruyor. 121.500'de ilk karını al. 124.000'de ikinci karını al şeklinde söylüyor ve son olarak bizlere uygun olduğunu söylüyor. Peki farklı bir soru soralım. Dilerseniz burada tavsiye edilen bölümünden de farklı sorular da sorabilirsiniz. Mesela Blum ne zaman 0.15 seviyesine gelecek? Sence hodl kalmalı mıyım diye soralım. Bu sorumu da analiz ediyor. Yine piyasadaki haberlere bakacak, destek direnç seviyelerine bakacak, tüm her şeyi inceleyecek. Daha sonrasında bizlere bu konu hakkında ne düşündüğünü söyleyecek. Evet, raporu tamamladı arkadaşlar. Şöyle Türkçe'ye de çevireyim. İlk olarak yine genel bir bakış olarak bize şu anki Fiyatını, 24 saatlik işlem hacmini falan gösteriyor ve hedefe kalan uzaklığı da söylüyor. Teknik analizlere baktığımızda bir ayı var diyor. Aşırı satılmış bir bölge var diyor. Zayıf toparlanma sinyali var diyor. Fiyat geçmişi analizine baktığımızda ise arkadaşlar yine haberlerden ve istatistiklerden yola çıkarak bize bir gerçekçi senaryo oluşturuyor. Burada bize 3 farklı senaryoda arkadaşlar bu hedefe gelip gelmeyeceğini söylüyor. Yine son karar bölümüne baktığımızda Blum'un 0.15'e ulaşması mümkün ancak yakında değil. Token şu anda aşırı satılmış durumda ve sabırlı yatırımcılar için iyi bir birikim fırsatı sunabilir. Ancak 0.15 dolara giden yol önemli bir ekosistem gelişimi ve daha geniş bir piyasa toparlanması gerektiriyor. Yani arkadaşlar Blum projesinde 0.15'in çok yakın dönemde gelmeyeceğini GetAgent bizlere söylüyor. Buraya çok farklı sorular da sorabilirsiniz. Aklınıza gelen her türlü soruyu GetAgent'la konuşabilirsiniz arkadaşlar. Bence piyasada olması gereken bir bölümdü zaten. Bunu da ilk yapan Bitget oldu. Mesela bir soru daha soralım. Şu an piyasayı dediğinde 24 saat içinde en çok yükselecek coin sence hangisi olacak? Da bana 3 tane coin söyler misin? Spot'tan alım yapacağım diye sorumuzu sorduk. Yine tekrardan en başa dönüyor. Piyasa analizi, haber analizi, teknik analizler, grafikler, her şeye bakacak ve bizlere bir sonuç verecek arkadaşlar. Evet, analizi yaptı. Hatta yapmaya da devam ediyor. Şöyle bitirdiğinde bir okuyalım. Bize neler söylemiş, hangi 3 projeyi vermiş ve bunu da beraber takip ederiz. Evet, ilk olarak Fair 3 paritesini bizlere söylüyor. Risk seviyesinin yüksek olduğunu da belirtiyor arkadaşlar. İkinci olarak ZK WASM projesini bizlere söylüyor. Üçüncü olarak Anı projesini bizlere söylüyor arkadaşlar. 24 saat işlem önerilerinde de bulunmuş. 24 saatlik bir portföyde Anı'dan %50'ye yakın bir yükseliş, diğer projelerden de %30 ve %20'lik bir yükseliş bekliyor. Grafiğine de baktığımızda zaten %40'lık bir yükselişi tamamlamış. Buradan da tekrar 24 saat içinde güzel bir yükseliş beklediğini söylüyor bizlere. Bakalım, ben bunun takipçisi olacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomda sizlere Get Agent'tan bahsettim. Bu tarz içeriklerin devamı için bizleri takip edebilirsiniz. Bu videonun bir yatırım tavsiyesi içermediğini unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.